Sevgili dostlarım, her ağızdan bir söz çıkıyor. Ben de dahil olmak üzere bakın ben inkar etmiyorum, tamam mı? Ben herkesin ağzından çıkan bilgileri ben burada sizlere aktarıyorum. Çünkü her şeyden haberdar olmanızı istiyorum. Sadece Shiba'nın sürekli bu seviyelerden bahsedersem ya da yapmış olduğu anlaşmalardan veya ortaklıklardan bahsedersem bu kısır bilgi olmuş olur. Yani kısır döngü içine dolaşarak sadece birkaç konu üzerinden giderek sizlere Shiba haberi yapmış olurum. Ama her ağızdan, tabii öyle her ağızdan derken kalkıp da şurada yirmi otuz bin abonesi olan bir YouTuber'ın da analizini de zaten asla yapmam. Çünkü ben dediğim gibi Türk analizcileri, Türk ekonomistleri kesinlikle hiç dikkate almıyorum. Geçenki videomda belirttiğim gibi sadece yabancı ekonomistleri takip ediyorum. Shiba üzerinde bir dolar baskısı sürekli gündeme geliyor. Dedim ya, her analistin, her ekonomistin yapmış olduğu bir tahmin var. Bunlardan bir tanesi de Shiba on beş yıl içerisinde, yani on beş sene içinde bir dolar olabilecek diyor. Bakın şöyle mantıklı düşünecek olduğunuz zaman bu manipülasyon haber olabilir. Bu şimdi bak, siz bunu duyduğunuz zaman ya ben on beş sene bekleyeceğim deyip satıp çıkabilirsiniz. İşte insanlar böyle şeyler bekliyor. Mesela Shiba'nın on beş yıl sonra bir dolar olacağını duydum ya, ya ben o kadar bekleyemem deyip satarsam ne oluyor? Shiba'nın cüzdan sayısı azalıyor. Bu belki manipülasyon haber olabilir. Belki on beş sene değil de on beş ay sonra bir dolar olabilir. Shiba ne zaman bir dolar olur orasını tam olarak bilemem ama önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Shiba gerçekten çok güzel kazanç getireceğine inanıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.